Gülmekten karnıma ağrılar girdi.
Sabun. Lollipop. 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 Sabun. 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 Lollipop.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Ben insanım ben.
Tamam tamam.
Tamam hadi.
Sal lollipop.
Ya.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Hı.
Lollipop.
Hı.
Lollipop.
Hı.
<laughs> Hadi kalk diyor. Sabun. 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 Lollipop. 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 Sabun. Sabun lollipop. <laughs>
Sabun.
Abinin reflekslerinin maşallahı var.
Ben.
Ya daha ilkte ya.
Tamam pardon.
Daha ilkte ya.
<clears throat> Kafam karıştı.
Bir de var ya. <laughs> Ne yaptın ya?
Tamam.
Dişinin izi var burada.
Vallahi kafam karıştı ya. <laughs>
Bir dakika. Yani dişini nasıl buraya yaptın bunu?
Abinin canı sabun çekmiş.
Evet.
Sabun.
Abinin refleksler koparttı.
Lollipop. Sabun. Aşkım o kadar ağzına sokmana gerek yok ya. Canın istiyorsa ye de.
Tamam tamam pardon. <laughs> Pardon.
Sabun. Lollipop. Sabun. Lollipop. Lollipop.
Abinin pinge var.
Lollipop. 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 Sabun.
Abi sabun deyince ekmek arası yapacaktı.
Pardon.
Pardon deyip devam ediyor bir de.
Lollipop. Lollipop. Sabun.